Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, elli yedinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar, yes. Neyse arkadaşlar, sezon finaline üç bölüm kaldı arkadaşlar. Hayır hayır, dört bölüm. Şaşırdım arkadaşlar, kusura bakmayın, neyse. Şimdi ben, aha. Allah'a şükür. Allah'ım sana şükürler olsun. Kapattım arkadaşlar. Evet, git gidelim. Heh, evet. Yes. Neyse arkadaşlar. Şuradan haydi. Master. Evet, git git. Az kaldı. Neyse. Evet evet. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Kesin buralarda bir yerde köy var arkadaşlar. Geberin. Geberin inekler, geberin. Geber, evet öldü. Gel, seni de öldüreceğim. Sana da ölmemezlik yapmayacağım sana. Merak etme. Öldüreceğim koçum. Bitti sizin işiniz. Neyse arkadaşlar, ben gideyim. Kesin buralarda bir yerde köy var arkadaşlar, kesin. Çünkü buralar yeşillik hep. Çöl köyü de olayır, olur ama buralarda kesin köy var. Bir de şurada görmüyor musunuz nasıl bir kum var. Burada değişiyor renkleri, evet. Burada da var koyunlar. Koyunlardan et çıkmıyor. Evet evet, bu oyunda çıkmıyor. Ama yatak yapmak için koyun lazım arkadaşlar. Çık çık çık. Aman çıkmadı. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için like atmayı veya abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay.